Ben hocamızla sabah tekrar konuştum. Kendisi hala Mayıs ayına kadar imzalama, anlaşma yapmak istemiyor. Mayıs ayında yapalım diyor. Biz federasyon olarak diretiyoruz. Artık bıraktı, ayrıldı kulüpten. Bizle beraber anlaşma yapsın. Federasyonumuzla anlaşma yapsın diye. Eğer milli takıma bir hoca seçiliyorsa veya Galatasaray yönetimin hocayla problemi varsa lütfen federasyona ve taraftarına federasyonumuzu ve hocamızın önüne atmamasını tekrar rica ediyoruz. Fatih Hoca benle yaptığı konuşmada Mayıs'a kadar ne Galatasaray'la ne federasyonda bir anlaşma imzalamayacağını beyan etti. Tahmin ediyorum aynı şeyi de Galatasaray yönetimine beyan etmiştir. Onun için 2 yıl 5 yıl gelen teklifler Fatih Hoca ile Galatasaray arasındadır. Hocamız hala onda diretiyor da biz artık ayrıldığı için kendisine biz de imzalayacağız.
Diyelim ki Mayıs ayına kadar Fatih Hoca burada. Bundan sonra kendisinde ısrarcı olacak mısın? Sözleşme
Biz önümüzdeki hafta itibaren ısrarcı olacağız ki sözleşme imzalasın. Çünkü artık serbest. Hocamız duruşunu hiçbir zaman bozmadı. Mayıs'a kadar ne bizde ne Galatasaray'la imzalayacağını söyledi, imzalamayacağını söyledi. Bu şekilde de devam etti bugüne kadar. Bugünden itibaren hocamız gene imzalamayalım diyor ama artık serbest olduğu için biz kendisine anlaşma yapalım diye oturacağız masaya.